Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Civan Ates. Bugün sizlere Ağustos ayında satabileceğiniz altı tane farklı ürün kategorisi göstereceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki son videomda sizlere bu video konseptinin Temmuz ayını çekmiştim. Ve sizler bu videoyu çok beğenmişsiniz arkadaşlar. O yüzden ben de bugün tekrardan sizler için bu videonun aynısını Ağustos konseptini çekiyorum. Şu anda arkadaşlar benim tarihim on dokuz Temmuz. Büyük bir ihtimalle ben bu videoyu birkaç gün içerisinde yüklemiş olurum. Ve sizler arkadaşlar Ağustos ayına doğru ürünlerle başlamış olursunuz arkadaşlar. Umarım hepiniz para kazanıyorsunuzdur. Ben şimdi direkt videoya geçiyorum. Ama ondan önce siz de videoyu beğenip aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi hepinize iyi seyirler diliyorum. Arkadaşlar bahsetmek istediğim ilk ürünümüz garaj organizasyon araç gereçleri arkadaşlar. Bu ürünümüzün sell through rate'i yüzde dokuz yüz doksan beş. Toplamda yüz tane listing var. Bu yüz tane listing dokuz yüz doksan beş defa satmış. Toplamda elde edilen ciro da arkadaşlar on üç bin sekiz yüz kırk iki bin pound arkadaşlar. Her yüz kişiden altmış dokuz tanesi bu üründen en az bir defa satıyor. Burada yapmamız gereken şey Zik Analytics'e buraya ismi giriyoruz. Daha sonrasında filters kısmından Dropshippers Only ve Exclude veriyoruz arkadaşlar. Ve karşımıza çıkan bütün bu ürünler dropshipping ediliyor arkadaşlar. Mesela şuna bakalım. Evet, gördüğünüz gibi ürünümüzün fiyatı yirmi beş pound doksan beş peni ve Amazon'daki fiyatı da on dört pound doksan dokuz peni. Ortalama profitimiz beş pound kırk yedi peni arkadaşlar. Geçmek istediğim ikinci başlık Solar Fountain arkadaşlar. Bunlar başları koyduğumuz, e, çeşmeler diyebiliriz. Bu ürünümüzün sell through rate'i yüzde iki bin dokuz yüz yetmiş beş. Toplamda yüz tane listingimiz var ve toplamda iki bin dokuz yüz yetmiş beş tane ürün satılmış ve elde edilen ciromuz kırk dört bin üç yüz elli bin pound. Successful listingimiz yüzde yetmiş üç arkadaşlar. Bu demek oluyor ki her yüz kişiden en az yetmiş üç tanesi bu üründen bir tane satmış. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi marketi domine eden, domine eden herhangi bir kişi yok. yüzde bir nokta kırk beş, yüzde bir nokta on dört, yüzde bir nokta altmış sekiz gibisinden herkes bu pastadan payını alıyor arkadaşlar. Yapmamız gereken şey filters kısmına geliyoruz ve tekrardan Dropshippers Only Exclude veriyoruz arkadaşlar. Ve daha sonrasında bu ürünlerin hepsini bizler arkadaşlar mağazamıza listeleyebiliriz. Bahsetmek istediğim üçüncü ürünümüz arkadaşlar şişme balonlar mı diyoruz yoksa, e, oyuncaklar mı diyoruz, her neyse şimdi sizlere göstereceğim zaten. Bu ürünümüz arkadaşlar sell through rate'i yüzde bin sekiz yüz otuz sekiz. Toplamda tekrardan yüz tane listingimiz var ve toplamda bin sekiz yüz otuz sekiz tane ürün satılmış. Elde ettiğimiz toplam ciromuz on iki bin sekiz yüz yetmiş sekiz pound arkadaşlar. Burada arkadaşlar görüyoruz ki successful listing oranımız yüzde kırk iki. Bu demek oluyor ki bu pastadan fazla pay alan kişiler var. Bunları biz buradan bakarak görebiliyoruz. Mesela bir arkadaşımız yüzde yedi nokta yetmiş üç oranında pastadan pay alıyor. Ve bir diğeri de mesela yüzde on bir, bir diğeri yüzde on iki, bir diğeri yüzde on üç, bir diğeri de yüzde on altı. Yani birkaç kişi marketi dom-, birkaç kişi marketi domine ettiği için successful listing oranı gitgide düşüyor. Burada yapmamız gereken şey arkadaşlar, filters kısmından Dropshippers only exclude where diyoruz arkadaşlar. Ve daha sonrasında bu ürünlerin hepsini dropshipping edebiliriz istersek. Bahsetmek isterim bir diğer ürün ise arkadaşlar can yelekleri. Can yelekleri biliyorsunuz ki denize giren her kişiye lazım olabilecek ve çok fazla yaz aylarında satabilecek bir ürün arkadaşlar. O yüzden bu ürünü kesinlikle mağazanıza listelemelisiniz. Bu ürün arkadaşlar sell-through rate'i yüzde iki bin sekiz yüz beş, toplamda üç tane listingimiz var ve toplamda iki bin sekiz yüz beş tane ürün satılmış. Elde ettiğimiz ciromuz da otuz bine yakın bir para arkadaşlar. Successful listemiz tekrardan düşük, yüzde kırk altı, demek ki bir kişi bu pastadan fazladan pay alıyor. yüzde otuz altı oranında pastadan pay alıyor. Yani marketin neredeyse yarısını domine etmiş diyebiliriz. Yapmamız gereken şey filters kısmından Dropshippers only exclude where diyoruz arkadaşlar. Ve karşımıza bir tane kişi çıktı sadece. Bu da büyük ihtimalle AliExpress veyahut da Alibaba veyahut da C J Dropshipping'den böyle dropshipping ediyor. Çünkü gördüğümüz gibi satıcının ülkesi China arkadaşlar. Biz buraya bastığımız zaman, e, buradan istersek AliExpress'ten aratabiliriz. E, gördüğümüz gibi arkadaşlar ürünümüzün fotoğrafı hangisiydi? Bakalım. Ürünümüzün fotoğrafı buydu. E, ürünümüz bu arkadaşlar. Eğer biz buna bakarsak, e, toplam ürünümüzün fiyatı on üç pound yetmiş penny. E, shipping var üç pound yetmiş iki penny. E, buradaki fiyatı ne kadarmış? on dokuz pound yetmiş dört penny. Çok fazla bir tane kar bırakmıyor ama arkadaşlar gördüğümüz gibi bu üründen toplam yetmiş dört tane satılmış geçtiğimiz bir içerisinde. Ortalama karımız iki pound olsaydı yetmiş dört çarpı ikiden yüz kırk dört pound kâra çıktık arkadaşlar. Bu arkadaşımız sürümden kazanıyor, kardan değil. Sonraki ürün fıskiyeler arkadaşlar. Ama İngiltere'de birçok ev müstakil ev olduğu için her eve neredeyse fıskiye gerekebiliyor arkadaşlar. O yüzden İngiltere olarak konuşmak gerekirse İngiltere'de fıskiyeler gerçekten de satıyor arkadaşlar. Bizim sell-through rate'imiz yüzde bin yetmiş beş. Toplamda yüz tane ürünümüz var ve toplamda bin yetmiş beş tane ürün satmışız. Bu bin yetmiş beş tane ürünün toplam cirosu on iki bin pound'a yakın. Successful listingimiz yüzde elli altı. Bu da demek oluyor ki bu yüz tane listingin elli altı tanesi kesinlikle satıyor arkadaşlar. Şimdi bakalım birazcık daha aşağılara inelim. Burada yapmamız gereken şey tekrardan filters kısmına geliyoruz. Dropshippers only exclude where diyoruz arkadaşlar. Ve karşımıza dropshipping edilen ürünleri çıkartıyor bize Zigaltics. Bu şekilde arkadaşlar ürünleri görebiliyorsunuz. Eğer siz de bu ürünleri satmak isterseniz bu ismi Zigaltics'e yapıştırabilirsiniz ve daha sonrasında da karşınıza arkadaşlar satabileceğiniz ürünleri çıkartabilirsiniz. Bahsetmek istediğim sorun arkadaşlar cocktail sets. Yani cocktail arkadaşlar alkollerimiz şey kokteyl oluyor. Ee, onların, e, seti. İngiltere'de özellikle yaz dönemlerinde millet barlara gitmektense evlerinde, bahçelerinde veyahut da arkadaşlarıyla beraber dışarılarda, sahil kenarlarında, riverside kenarlarında veyahut da parklarda kokteyl içmeyi tercih ediyorlar arkadaşlar. Çünkü hava çok güzel oluyor ve insanlar gerçekten de dışarıya çıkmayı, evde kalmayı tercih ediyorlar arkadaşlar.
Bizim toplamda sell through rate'imiz yüzde yedi yüz yirmi sekiz. Toplam listingimiz yüz adet. Markette toplam satılan ürün sayısı yedi yüz yirmi sekiz ve elde edilen ciro on bin pound arkadaşlar. Ee, aşağı doğru, aşağı doğru iniyoruz. Filters kısmına bakıyoruz. Dropshippers only, Dropshippers only, exclude var ediyoruz arkadaşlar. Ve daha sonrasında bu çıkan ürünlerin hepsini dropshipping edebiliriz. Hemen bir tanesine bakalım. İsterseniz şu mesela yirmi altı pound'dan satılıyor. Bakalım dropshipping mi? Gerçi bakalım bulabilecek miyiz? İsimini aratabiliriz istersek. Amazon'da var bak galiba. Evet arkadaşlar, burada ürünümüz yirmi yedi pound ama buradaki ürünümüz altın renginde. Buradaki de rose gold renginde, yani gül altını diye çevriliyor Türkiye'ye. Bu ürünümüzün maliyeti yirmi pound, satış fiyatı yirmi yedi pound. Yani toplam karımız, e, dört pound kadar bir şey olacak. Bu arkadaş bu üründen kaç tane satmış? otuz yedi tane satmış. Yani matematiği siz yaparsınız arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadardı. Hepiniz arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.